Bu alemde iyilik ve kötülük iç içe. Adeta güzellik ve çirkinlik böyle iki tane ırmak gibi akıyor. Bir taraftan güzellikler, bir taraftan çirkinlikler akıyor. Bunlar iç içe. Bu alemde birbirinin içerisine geçmiş. Üstadımız Hazretleri diyor ki, mesela bu çok orijinal bir tespit bence. Her ırmağın neticede döküldüğü bir havuz olur diyor. Malum dünyadaki bütün ırmaklarda döküldükleri bir deniz var. İşte bu iyilik ırmağının, güzellik ırmağının, ahlak ırmağının, iman ırmağının da döküldüğü bir havuz var. O havuz cennettir diyor. Havuz diyor üstadımız orada. İşte bu kötülükler ırmağının, yalancılıklar ırmağının, hırsızlıklar ırmağının, ihanetler ırmağının, kin ırmağının, katillikler ırmağının döküldüğü de bir şey var. Münafıklıklar ırmağının döküldüğü, her bu akış, iki akış var diyor. Bu akımın döküldüğü bir ırmak var. Bu kötülükler ırmağının da döküldüğü yer cehennemdir diyor. Burada cehennemle ilgili kanaati acizanemce hiçbir kaynakta hiçbir zaman hiç kimsenin göremeyeceği bir şey söylüyor. Ben yani bu kadar iddialı konuşmuş olduk ama büyüğümüz olsa keşke sorardık başka bir alim böyle şeyler bahsediyor mu diye. Ben çok orijinal gelen şeyleri sorduğum olmuştu. Yani zannetmiyorum başka bir alim o sorduğum soruda da yok demişti. Başka birisi böyle bir tespiti yok demişti. Mesela diyor ki her fabrikanın bir kazanı olur diyor. Kainat fabrikasının da diyor, kainat bir fabrika gibidir. Bu fabrikanın kazanı cehennemdir diyor. Yıldızlar nurunu cennetten, narını cehennemden alıyor diyor. Mektubatın başındaki ilk şeyde söylüyor bunu. Biraz dikkatlerden kaçan bir şey. Şimdi hayalen insan şöyle düşünüyor. O kocaman cehennemden hani şeyden biliyorsun bir ateş yanarsa, bir kazan yanarsa o kazanın şiddetinden, cehennem kendi şiddetinden Allah'a kendisi sığınıyor. Allah'ım beni benimle az cezalandırma, bana benimle azap etme diye. O kadar korkunç. İşte o korkunç kıvılcımları patlıyor ya hocam. Sanki üstadımızın anlatmasıyla gördüğümüz o yıldızlar ve işte o ateş küreleri, onların her birerleri ateşini cehennem kazanından almış. Yani oraya sıçrayan o bir kıvılcım, biz ona işte güneş adını takmışız. Başka bir kıvılcıma işte bilmem hangi yıldız adını takmışız. Venüs adını takmışız falan. Yani kazandan etrafa kıvılcım sıçramış. Ama nasıl bir kıvılcım sıçramış? Terbiyeli bir şekilde. Çünkü Rabbimiz sıçratmış. Öyle tesadüfen bir sıçrama değil, terbiyeli bir sıçrama. O kıvılcım intizamsız bir şekilde gitmiyor. Bir düzenle gidiyor. O aydınlığını da cennetten alıyormuş. Kainat fabrikasının kazanından sıçrayan yıldızlar, o yıldızlar o kainat fabrikasının kazanından sıçrayan kıvılcımlarmış. Bu benim izahım tabii. Orada bu manayı akla düşürecek manalar geliyor.
Ha mekanı neresidir, yeri neresidir? Haşir meydanı neresidir? Sorunun ikinci yönü oydu herhalde. Haşir meydanı da diyor Üstadımız Hazretleri küre-i arzın sene-i devriyesi içerisinde. Yani küre-i arzın güneşin etrafındaki deveranı dönmesi esnasında döndüğü meydanda yolcularını bıraktığı alandır diyor. Yani o orada öldüğü adam öldüğü yerde dirilecek. Bizim bilemediğimiz manevi bir yerde işte o otobüsten inen adam gibi iniyor. İndiği yerde tekrar diriltilecek adeta. İşte haşir meydanı küre arzın her sene güneşin etrafındaki dönmesinden hasıl olan o meydandadır diyor. Belki bizim gözümüzden perde kalksa biz iç içe bu alemleri görebileceğiz. İç içe alemler içerisinde yaşadığımızı fark edebileceğiz. Allah'ın bildiğimiz bilemediğimiz milyonlarca alemi vardır. Milyonlarca mahluku vardır. Çünkü sanatı sonsuzdur, zatı sonsuzdur, sanatı da sonsuzdur, sanatının tecellileri de sonsuzdur.